Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Haftanın ilk videosundan sizlere se- sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bir an için giriş yapamadım. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar bildiğiniz üzere her pazartesi oyuna takaslar geliyor ve yaz tatili Avrupa'da artık sona doğru gelmiş bulunmaktayız. Yani sona diyorum, çok fazla bir şey kalmadığı için sona doğru diyorum arkadaşlar. Kaç gün kalmış? on sekiz gün kalmış. Bu hafta yenilenen şeyler olacaktır. Biz yeni ikonu göreceğiz. Yani yeni Prime ikonu göreceğiz ve puanlarımızı bu hafta bol bol harcayacağız. Bu arada arkadaşlar yıldız bileti sanki yetişmeyecekmiş gibi. O yüzden ben yıldız bileti için biraz daha sık oynamaya başlayacağım. Çünkü biraz sıkıntılı bir süreçteyim. on sekiz gün var ve kırkı tamamlamam gerekiyor. Evet, kırkı tamamlamam gerekiyor. O yüzden biraz daha fazla e, karşı atak olsun, diğerleri olsun, bunları oynamam gerektiğini ifade edeyim. Bu videoya güzel bir like bekliyorum. Takas kısmı geldi. Takas kısmından ilk başta biz ne yapacağız abi? Buradan ilerleyeceğiz. Ondan sonracığıma şöyle yaptık mı? Okey. <clears throat> Şunları hemen Çerni. Artık her neyse S N T pozisyonundan. Bunları verdik abi. üç puanlarımızı aldık. Gizli bileti aldık. Belki yeni gelen etkinlikte arkadaşlar bu gizli ögeleri, yani artık her neyse, bunları kullanma şansı elde edeceğiz. Buradaki takasları en son yapacağım abi, şu yetenek fişlerini. Ben ilk başta biraz temel yaz paketinden ilerleyeceğim. Sonra tabii ki de yapmam gereken bazı şeyler var. Umarım güzel bir içerik olur bizler açısından, sizler açısından. Temennimiz bu yönde arkadaşlar. Ee, bunları niye ekleyemiyorum? Tamam abi, bunları böyle ekledik mi tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım güzel oyuncular çıkar. Umarım iyi oyuncular çıkartma şansı elde ederiz. Yok abi, ben ne zaman bir şey konuşsam onun illaki tersi olacak. O yüzden ee, <laughs> konuşmasam sanki daha iyiymiş gibi. Şuradan şunları vereceğim abi. Brüt kütler artık her neyse, seni harcayabildiğim kadar harcayacağım. Zaten mağazada çoktun. Umarım gene mağazada varsın Pearson'la beraber. Evet, yetmişlik oyuncular sürekli geliyor. İlginç. Buradan bir şey çıkaramadık. Daha var arkadaşlar, takas yapacağımız, paket açacağımız bir sürü kısım var. Onları da sizlere izah etmiş olayım. Tamam, okey. Burası tamamlandı abi. Temel yaz paketi bizim için tamamlandı. İyi oyuncu çıkarız dedik ama seksen birlik Perisic'i verdi. Tamam, buna da okeyiz. Nereye geldik abi? Altın temel yaz paketine geldik. seksenlik bir oyuncumuz var. Hemen verdim. Donny Malen de olabilir aslında. yetmiş beşlik oyuncularım varmış biraz. Kullanabiliriz. E, yetmiş artı da sucuk var abi. Sucuk. Evet, sucukları, switchleri artık her neyse. Bunları baya baya harcayacağız gibi. Dokovic, sucuk, mucuk. Harcayalım abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Lütfen buradan iyi bir oyuncu var. Lütfen buradan iyi bir oyuncu var. Please. Evet. Gayet güzel yola gittik. Ne verdi bize? Kaleci bilmiyorum abi kim oldu. Tottenham. Loris kaç? Lan seksen yedi ben sandım. Temel. Abi şaka mısın ya? Vallahi farklı oyuncu sandım ya. seksen yedilik oyuncu vardı. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu arada yetmiş beşlik oyuncum yok benim. Hemen geri abi. Hemen geri. Bir saniye. Bir saniye abi. Çok fazla kendimi yormama gerek yok. Şu uçak puanları bir harcayayım. Oradan da bir şeyler illaki gelecektir. Uçak bileti, özür dilerim, uçak bileti dedim. Hemen buraya gideceğim abi. Şurada ilk başta şu nerede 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 etkinlikler.
Yaz tatili Avrupa. Buradan da şansımı deneyeyim. Çünkü burada zaten açacağım ne var mesela? Burada açacağım paketler olacak. Yaz yetenek avına gidiyorum. İki tane kesin açmam gerekiyor. Bir yüzde doksan dokuz oyuncu zaten. yüzde otuz şansımız var. Ee, bir tane oyuncu geliyor. Bakalım ne geliyor. Ya çok da buradan zaten iyi oyuncu gelme ihtimali. Ne gene vermedi. İlginç. Çok ilginç. yüzde otuz beş şans var şu an için. Yani buradan bir şey verememiş olması inanılmaz ilginç. Yani bir zahmet, <laughs> bir zahmet. Tabii iyi oyuncu bak Çerni'yi verdi. S N T pozisyonundan Çerni'yi verdi. Bekliyordum valla. Gerçekten bekliyordum ve bize bize bula bula bunu, bunu verdi. Önümüzdeki haftaki oyuncuları çok merak ediyorum abi. İnanılmaz merak ediyorum. Buradan da uçak puanlarımızı topladık. dört bin, altı binde bu arada gizli hediyelik otuz bir tane olmuş. Uğurlu rakamı bulmuşuz. Uçuş yolundan biraz daha ilerleyelim. Buradan nereye kadar ilerleyeceğim? Şu Hamilton olduğu kısma kadar ilerleyip burada biraz bekleyeceğim abi. Ondan sonra puan hesaplamalarımı tekrardan yaparım. Günlük görevlerinizi yapmayı unutmayınız. Bu gerçekten ama gerçekten çok çok önemli. Bazıları bunu es geçiyor ama görev modu geldiği vakit kaçırmayın abi. Kaçırmayın. Buradan ne gelir? Temel yaz diyor. Yani ne gelebilir ki? Ne gelebilir ki? Buradan beceri alalım. Beceri kıymetli. Haftalık önemli aşamayı da tamamladık. Oradan da puanımızı alacağız. Gayet güzel. Şuradan beş bin. Buraya kadar da ilerliyormuşuz ha. Çok iyi. Şuradan da biraz daha ilerleyelim. Yolumuzun belli bir kısmını geçmiş bulunma. Tabii bilet aldığım için biletle birlikte bir de dört bin galiba FIFA points harcamam gerekiyormuş. O konuda da ne harcamam gerekiyorsa bir şeyler deneriz artık arkadaşlar. Yani cevher de kasmaya çalışacağım bu yeni gelen özellikle beraber. Çok kasamasam bile kısmen biraz cevher kassam benim için aslında fena da olmazmış gibi duruyor. Evet, bu da son oldu. Bir temel yaz paketinden ne gelir? Chalobah geldi. Güzel. Bunun diğer kartı bende var. Ana kısma gideyim. Burayı topladık üç yüz. Biraz önce harcadığımız en azından almış olduk. Haftalık önemli aşamada kaç puan? on bir bin yüz. on bir bin yüz. Yani buranın tamamı arkadaşlar. Buranın tamamı yaz yetenek avına baktığımız zaman yirmi iki bin beş yüze. Yani bizim burada ne kadarımız kalıyor? on bin. Ama zaten yıldız biletinde de benim var. Bak baktığın zaman dört yüz, sekiz yüz, e, bin iki yüz, bin altı yüz. Şuradan, e, iki bin yüz, iki bin altı yüz, üç bin yüz, üç bin altı yüz, üç bin, e, dört bin yüz. Yani çok az kalıyor. Onu da herhalde bir şekilde tamamlamış olacağız. yetmiş beşlik oyuncu almam lazım arkadaşlar. O yüzden hemen böyle takip listemde vardı benim daha önceden. E, niye yok? Tamam abi, direkt şey yapacağım o zaman. E, takım Süper Lig. Kasımpaşa Başakşehir nerede? Daha önceden bu oyuncuları aldığım zaman bayağı vardı yetmiş beşlik oyuncuları.
Şimdi abi şurayı ben ne yapacağım abi? yetmiş beşlik oyuncu lazım değil mi bana? Aynen. Artan yaptık. yetmiş beşlik oyunculardan alacağız bir şeyler. Tabi bulabilirsem. Geçen sefer çok vardı evet. Senden biraz almam lazım ya Kaysar'a. Bir on tane daha da aldım mı tamamdır. Yani gene ne olur ne olmaz ben bunu şöyle bekleteyim. Başka oyuncu bulamıyorsunuz arkadaşlar. Yani bilmeyenler için söyleyelim. İnanın başka oyuncu bulamıyorsunuz. Muhtemelen bu bir türlü satamadık abi ya Arthur'u. Vallahi satamadık. Chalobah. Halen yirmi yedi bin sekiz yüz. Çok mümkün değil ama hadi bakalım. Şuradan takas. Bakalım neler çıkartacağız. Hadi bakalım. Kaysaraları verdik. Aa, bundan da çok oyuncu istiyor ama ya. İnanılmaz fazla oyuncu istiyor. on beş nedir birader? Yemin ederim. Bir tane daha Kaysara. Takas. Bari değecek bir şey ver abim benim. Değecek bir şey ver. Gerçekten değecek bir şey verdi. Helal olsun. Gitti verdiği oyuncuya bak Allah rızası için arkadaşlar. Hep İspanya Matuderon'u vereceğim. Şuradan bayağı oyuncum var. Bunları kullanalım. Hader Conay. Bitti değil mi? Son herhalde. Ne? E onayla. yetmiş beşlikleri de ver. Onayla. Hadi bakalım. İyi bir şey gelir mi? Geldi. Ne geldi? Portekiz. E, stoper. Lille. doksan mıydı o? Oo, Diego Calo. Ama gerçi bu ucuz ya. Lan ne satılıyor herhalde. Thiago Calo. Vallahi çıkardık bir şeyler. doksan gen oyuncu için Kante. seksen beşler için sizi vereceğim abi. Matthijs de Ligt artık her neyse. De Ligt mısın? Light erkeği misin bilmiyorum ama. Şunları da ver. Okey. Takas. doksan iki gen oyuncu vallahi çıkardık. Seçkin Temel yaz buradan da çıkacak ama ne çıkacak? Bir doksan ikinin daha yok mu peki? Yok. Belçika. Kaleci ee, Courtois. O Wolfsburg ya. Castells geldi. Ve iki tane de buradan bir şeyler verdi. Vallahi fena vermedi ha. Vallahi güzel verdi. doksanlık oyuncu kim olabilir ki abi? doksanlık oyuncu çok fazla var ki. Hmm. De Thomas'ı çok veresim de yok. Şunlar olabilir. Ee, seksenlik oyuncu. Bir dakika abi. Benim seksenlik oyunculara da gitmem lazım. Şuradan hemen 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 seksenlik oyuncu bulmam lazım. Artık ne bulduysam o kar. Bir de doksanlık oyuncu bulmam lazım. Vardır ya, pazar şu an dolu zaten. Pazarın dolu olması lazım. Burada yok. Ee, bazı oyuncuların oyunda çok fazla olduğunu biliyoruz. Neden şu an böyle peki?
Osimhen. Yok, sende de yok. Henderson. Şaka mısınız la? Allah Allah. Şey yapalım abi. Şurayı seksen bir yapalım biz. Oyunda istemediğin kadar fazla oyuncu var abi. İstemediğin kadar. Sen değil. Bulduk abi bir tane. Ama yani normal olarak da çok fazla var arkadaşlar. Neden böyle anlamadım. İnanılmaz derecede fazla oyuncu varken şu an hiçbir şey bulamamak yoruyor. Cucurella. Bakar mısın? yüz yirmi sekiz K. Rich James. İnanılmaz. Ya bunlar abi çok fazla var. Neden şu an ben oyuncu aramak istediğimde bulamıyorum? İlginç. İnanılmaz ilginç. Malinowski. Bakın bulamazsın lan normalde Malinowski. Var abi ya, ben biliyorum var. Şöyle sekiz tane alalım Dubravka'dan. Bir tane doksanlık oyuncu alacağız. Abi bu takasları yapıyoruz. Maksat içerik olsun. İnanın çok da öyle ahım şahım bir şey yok zaten. Sizler de takdir edersiniz ki. G'ye var. İki tane de bundan. Tamam abi, bizim kumar bitti. Hemen şöyle. Sogba mısın? Neyse sen yürü abi. Takasa gel. Hemen son takaslarımızı da yapalım. Abi doksan iki çıkardık. Galiba oyuncu da satılıyor. Emin değilim ama. Ee, G'ye gel. Tamam. yetmişlik oyuncular bayağı çok yani. İstemediğin kadar çok. Takası gerçekleştir. Ver bakalım şunları. Yola gittik ama nereye gidiyoruz abi? Yani düzgün oyuncu çıkartamıyoruz ki. Aa, Cebeli Tarık. Lan verdiği oyuncu Allah rızası için. Debar. Sadio Mane'yi verdi. İşime yaramayacak. beş tane şey verdi abi. Seçkin verdi. Çok güzel oyuncular da verdi ama yani hiçbiri de ne yazık ki işimize yaramıyor. Dubravka'ya bak kaç tane verdi. seksen beşlik oyuncular. E, bunlar zaten satılmıyor ki. Pogba da satılmıyor. Luka Modric de satılmıyor. Son paket. beş tane. Bayağı seçkin de verdi ha. Yani sayamadığım kadar seçkin verdi. Bu da son. Gelir misin bir tane yüksek yan? Yok, Çek Cumhuriyeti gene vermedi. M D O hangi takım bu? Twente. seksen sekiz herhalde bu. seksen dokuz M D dört. beş dört dokuz. Abi son pa-, yani son paketlerde inanılmaz derecede verdi. Çok fazla verdi. seksen gen dört tane oyuncuya bunu istiyor bizden. Verdik abi. yüz elli fişimizi alalım. Bunları her hafta yapın abi. Her hafta affetmeyin bile. yetmiş artı için on tane istiyor. Oha biraderim. Oha.
Oha biraderim. Bir daha on tane bulamam belki şimdi. O yüzden biraz daha onu arka planda tutacağım. Burada ne istiyor? seksen altı gen yaz oyuncusu. Al abi. İstediğin olsun. Sen itin köpeğin olsun abim benim. Sen yeter ki iste. Bir iki tane daha verdik. Çerni'de. E lan niye? Ha bir tane mi istiyor? Yo. Ha bunlar neden gizli? Ben onu anlamadım. Uzaklaştır abi. Uzaklaştır. Ben gerçekten şu an o olayı anlamadım. altmış kendi oyunculardan bir küt mürüt küt var abi. Onları ver. Hızlı ekle. Takas bir. yetmiş beş de buradan kazanıyoruz. Ne verdi? on bir bin dört yüz. Hızlı ekle. Güzel. Yani bayağı da aslında puan topladık arkadaşlar. Hızlı ekle yok. Artık ondan sonrası uzaklaştır. Arkadaşlar video fena olmadı. Yani içerik bulma konusunda sıkıntı yaşasak da bence gene tatlı bir videocuk oldu. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.